Günaydın arkadaşlar. Sabahın köründe, sabahın köründe yola çıkıyoruz. Bu sefer başka bir arabayla yola çıkıyoruz. Kazasız belasız gidip gelmek nasip olsun inşallah. Yolculuğumuz öyle başladı. Yolculuk Kırklareli. Yine her zamanki gibi buradan böyle çıkacağız, gideceğiz. Yolda görüşürüz. Evet, e, yola çıkmadan bakmıştım da e, yeşil gösteriyordu. Şimdi kırmızılaştı birden. Ben de bir daha bakmadım. Artık yola girdik bir kere yani. Bu saatten sonra baksan ne olur, bakmasan ne olur. Tipik İstanbul trafiği işte. Dakikalık değişiyor trafik arkadaşlar. Dakikalık değişiyor. Neyse, dünkü maceramızdan sonra bugün inşallah kazasız belasız sağ salim gideriz. Yani çok uzak bir yer değil. Ama insan yine tabii şey ediyor. Ay. Bugünkü yol arkadaşımız Renault. Renault Symbol. Bugün de bununla gideceğiz. Hep Tofaşla Tofaşla yolculuk yapıyorsun diyenler vardı. Oluyordu daha doğrusu. Biz başka arabalarla da yol yapıyoruz da işte videolara yansıtmıyoruz. Tofaş'la, yani kendi arabamla yolculuk yapmanın ayrı bir zevki var, ayrı bir hassasiyeti var. Yani o arabayla yaptığım uzun yoldan bu arabalar kadar keyif almıyorum. İşin gerçeği böyle yani. Tabii herkesin bakış açısı ayrı. Bu benim kendi bakış açım. Benim düşüncem. Kimse böyle düşünmek zorunda değil. Ama dediğim gibi yani o arabaların verdiği yol hissi özellikle uzun yolda daha bir keyifli oluyor. Daha bir eğlenceli oluyor. Güzel tıkır tıkır gidiyorsun onlarla da.
Yani her arabanın, şimdi bazı arkadaşlar tabii şöyle yaklaşıyor olaya, ya işte araba eski araba, hani kaportası yok çürüktür mürüktür de arkadaşlar yani her arabanın bir kapasitesi var. Siz tutup da bugünkü yani şu günümüzdeki çarpışma testlerine baktığın zaman elli seksen kilometrelerde yapılıyor. Onun üzerinde hiçbir arabanın çarpışma testleri yok. E yani bunların da bir limiti var. Sen limitin üzerine çıktığın zaman her arabadan korkacaksın. Ya bunlarda ekstra ne var? Airbag'ler var. E, çelik konstrüksiyon yani şaseler, işte direkler ekstra sağlam. O konuda evet. Ben de sizinle aynı fikirdeyim. Sağlamlık olarak evet bunların dayanıklılığı ki zaten yeni olmasının da vermiş olduğu bir şey var. Yeniliğin vermiş olduğu bir şeyden ötürü e, biraz daha dayanıklılığı var. Eski yani belli bir yaşın üzerinden sonra artık demirin, metalin yorgunluğu başlıyor. Siz ne kadar önlem alırsanız alın bunun bir şeyi var. O konuda şeyimiz yok. Ama biz de ona göre dikkatli olacak şekilde hareket ediyoruz arabaya. Yani siz, biz yine tedbirimizi alırız. Tedbir alırsınız ama tedbirden sonra olacağı varsa ona artık yapacak bir şey yok. Ama siz tedbirinizi alın. Tedbir aldıktan sonra gerisi Allah'a kalmış. Abi orası da gitmiyor, orası da gitmiyor. <coughs> Evet. Abi yemyeşil oldu. Sarıya döndü ya trafik. Neden böyle oldu? Neden? Evet, İstanbul'a hala çıkamadık ama yol boşaldı yani biraz daha rahatladı artık. Rahat bir şekilde gidiyoruz. Aşağı yukarı bir saat oldu. Bir saat oldu. Neyse, hava güzel anladım. Bugün hava güzel. İyi olacak. Benim için de iyi olur. Ama gideceğim yerde galiba rüzgar var. Rüzgarlı olacak. Bakalım. Yol arkadaşıyla yola devam ediyoruz.
Evet. İlk molamı verdim. Ee, burası neresi? İşte Çerkezköy taraflarında bir yerdeyim. Opet'te mola verdim. Biraz dinleneyim, kendime geleyim. Bir kahvaltı yapayım. Sonra yola devam. Arabanın da kontrollerini yaptık. Yola devam edeceğiz. Neyse, iyi gidiyoruz. Çıkartayım şunu. İyi gidiyor. Görüşürüz. Evet. Sisli bir yolculuğa girdik. Sis bastı arkada. Birden sis çöktü arkadaşlar. Havanın şeyi değişti. Gerçi bu çok aşırı derecede bir sis değil ama zaten geçti. Önümüzdeki ova bildiğiniz arkadaşlar sisten tarla olmuş. Ee, şuraya bak. Binalar falan var orada galiba da. Hiçbir şey gözükmüyor. Evet, şu anda göz gözü görmüyor. Bayağı bir görüş mesafesi. Az önce daha kötüydü de şimdi biraz daha açılmış hali bu. Evet, şimdi daha da iyi. İşte böyle ara ara böyle sislenmeler oluyor. Ee, bir açılıyor, bir kapanıyor. Şimdi gördüğünüz gibi birden açıldı. Evet değerli arkadaşlar. Şantiyeye geldik. Yani sahaya geldik daha doğrusu. Şöyle.
Evet, akşam akşam. Şimdi gece olunca arkadaşlar, tabii gündüz şantiyenin içinde ayrı bir mevzu da akşam daha başka oluyor. Karıştırdım şimdi. Evet. Ulan bildiğimiz yerde yolu karıştırıyoruz ya, böyle bir şey yok ya. Gece gece macera arıyoruz şu anda kendimize. La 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 la. La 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 la. Şimdi buradan, buradan, oradan, oradan sağ mıydı ya? Sağydı, evet, sağdan. Doğru gidiyoruz. Evet, doğru gidiyoruz. Evet değerli arkadaşlar, iki günlük yolculuğun sonlarına yaklaşıyoruz. İstanbul'a doğru yol aldım. Yol devam ediyorum. Tabii şu anda sokağa çıkma yasaklarının olduğu için yollar bomboş. İşte tek tük kamyonlar var, tırlar var. Bir de arabalar var. Böyle bir yoğun bir şey geçti. Sağlarda pek fazla çekim yapamıyorum. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.